Teşekkür ediyorum. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkan adaylığımız Genel Başkanımız tarafından açıklandı. Aşağı yukarı bir haftadır sahalardayız. Bu esnada tabii ki hem saha görüntüleri verirken hem de yerel basınımızda ziyaret ediyoruz. Öncelikle yerel basınımıza gelmişken de ben kısa bir künyemden bahsedeyim. Daha önceki dönemde Milliyetçi Hareket Partisi'nden belediye meclis üyesi ve grup başkan vekilliği yaptım. Kayseri'de bir takım hizmetlerde mutlaka desteklerimiz oldu. Sonraki dönemde de İYİ Parti'nin Büyükşehir Belediye Başkanı ve aynı zamanda grup başkan vekilliğini yaptım. Daha doğrusu Kayseri'nin sorunlarını 10 yıldır belediye meclislerinde yaşıyorum. Mutlaka Kayserimizin lehine olan konularda elimizi hep havaya kaldırdık, olurlar verdik. Ama olumsuz olan konularda da alternatif getirdik. Dolayısıyla ben belediye başkanımızla birlikte 10 yıldır bu görevleri yapıyorum. Tecrübe anlamında herhangi bir sıkıntımız olmadığı gibi aslında eksiklerini görüp de kamuoyuna da açıklama yaptığımız konular çoktu. Ben bu esnada Kayseri'deki Milliyetçi Hareket Partisi'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Adalet Kalkınma Partisi'nin ve İYİ Parti'mizin tabii ki bir tamamının tabanına seslenmek istiyorum. Biz 31 Mart'ta seçim bittikten sonra şu gerçeği vatandaşlarımızın görmesini istiyorum. Mutlaka bu il başkanlıklarımızda Kayserimizin bütün milletvekilleriyle istişare içerisinde, bir ortam içerisinde güzel bir çalışma ortaya koyacağız. Bakanlığımızın bile bize sunduğu, sunacağı şeylerle ilgili şehrimizde mutlaka milletvekillerimizi hareketlendireceğiz. Şehrimize bugüne kadar gelmeyen hızlı tren konusunu mutlaka gündemimizde tutacağız. Veya otoban niye gelmedi? Bizim lojistik anlamda ulaşımımız niye böylesine kısır kalıyor diğer illere karşı? Bir büyükşehir belediye başkanının imar konusu değil ama ben bunu mutlaka milletvekillerimizle istişare ederek en yüksek perdeden konuşacağım. Kayseri'nin neredeyse büyükşehirler arasında 8. 3. olduğu yıllar ve dönemleri hatırlayan bir kardeşinizim. Bunun tekrar aynı yerlere gelebilmesi için bütün çabayı sarf edeceğim. Hemşerilerimize ben o koltuğa oturduğumuz zaman siyaset yapmayacağım, hizmette bulunacağım. Veya benim cep telefonumla ilgili sıkıntısı olan vatandaşlarımız belki olacak. Şunu çok iyi bilsinler ki belediyenin üstünde büyük bir puntayla benim cep telefonumu görecekler. Belediye makamına geldikleri zaman kapıyı veya bir özel kalemi değil de kapının açık olduğunu görecekler. Sahada bugüne kadar 10 yıldır dolaştığımı gören vatandaşlarımızı ben şahit kılarak söylüyorum. Belediye başkanı olduğumda mutlaka beni sahada görecekler. Sorunları yerinde tespit edeceğim. En ücra köşedeki ihtiyaç sahibiyle en uzaktaki bir sorunu olan vatandaşımız mutlaka beni kendi yanında görecek. Bana ulaşabilecek. Eğer şehre emin olacaksak bu şehirde, bu şehrin bütün sorunları benim için sorun olarak gelecek. Şehrimdeki ulaşım sorununu biliyorum. Şehrimdeki sosyal anlamda eksikliği net görüyorum. Bunlarla ilgili projelerimiz arkadaşlar tarafından neredeyse birkaç aydır hazırlanıyor. Çok kısa süre içerisinde şehrimin eksiklerini, projelerimizi anlattığımızda vatandaşlarımız görecek. Bu şehirde Cumhuriyetiyle, vatanıyla, bayrağıyla sorunu olmayan herkesi kucaklayacağım. Bütün herkesin belediye başkanı olacağım. Ben bu şehre hizmet etmek için gelindiğini biliyorum. O makamın force hava atma yeri olmadığını çok iyi biliyorum. O koltuğa oturduğum zaman bu şehirdeki her sorunun sorumlusu olarak da kendimi kabul ediyorum. İnşallah hemşerilerime bu vesileyle de ulaşmış olayım.